Kim?
Hiç kimse.
Ne demek hiç kimse?
Bu öyle bir suikast girişimi ki bunun ardında kim olduğunu bulmak mümkün değil. Eğer amacına ulaşsaydı, yani ölseydiniz çok kolay çözebilirdik. Ama şu anda mümkün değil.
Kirve? Kirve'nin ikinci ekibi?
Bence değil. Kirve'nin ekibi palalar gibi adam öldürmek üzere tutulmuş infazcılar olabilir ancak. Onlar sistem kuramazlar. Sadece adam öldürebilirler.
Ruslar sistemi kurup Kirve'ye bunu yaptırabilirler.
Birilerini dinlemeye alacaksın. Ona değen bütün insanları dinlemeye alacaksın. İhtiyaçlarını tespit edip o ihtiyaçlara göre yetişmiş elemanını devreye sokacaksın. Üstelik suikast zamanını erteleme riskini bile göze alacaksın. Bence Ruslar da değil.
Bir çırpıda nasıl değil diyebilirsin ki Ruslar için?
Çok basit. Sayın Karahanlı Ruslar için açık hedefse, öldürülmesi çıkarları gereği ise bunu yapmış olmaları lazımdı. Bunun tehiri olmaz.
Tehir ettikleri de senin varsayımın Polat.
Dediğim gibi, planladıkları takvimde harekete geçmiş olsalar, Hamdi Efendi yaşıyor olurdu. Tabii ki bu da bir varsayım ama çok güçlü.
Kimse değil diyorsun ama birisi Feraye'yi ya da adı her kimse bu eve silah ve susturucuyla soktu. Bu hiç kimse değiller. Kim?
İstihbarat örgütleri. Biri ya da birkaçı.
Hangi istihbarat örgütleri?
Bu eylem tekniği aşağı yukarı her türlü istihbarat örgütü tarafından kullanılan bir teknik. Amerikalılar, İngilizler, Almanlar, İsrailliler, İranlılar, Ruslar ve hatta bizimkiler. Hepsi olabilir.
Amerikalılar, İngilizler, Almanlar ve İsraillilerle benim çok iyi ilişkilerim var. Onlar benim müttefikim.
Siz benden Kirve yahut Ruslar dememi istiyorsunuz. Onun için de bir önerim var. Yetki verin, Kirve'nin peşine düşeyim. Er ya da geç ele geçiririm. Sorgularım, öğreniriz o bu konsorsiyumun içinde mi? Oysa öldürürüz. Değilse beş bin kişilik aşireti karşınıza alıp almamak sizin bileceğiniz iş. Ya da Rus İbrahim diyelim. Onun da peşine düşerim. Belki daha zor ama muhakkak ele geçiririm. Sorgular yok ederiz. Dengeleri değiştirip değiştirmeme inisiyatifi sizin elinizde.
En azından bir ipucu olsa.
Araştıracağım ama eminim ki Feraye adını alan kız yurt dışından geldi. Türk değil. Çok iyi Türkçe öğretilmiş ve eğitilmiş bir ajan. Türkiye'ye girişinden itibaren kız size suikast emrini alana kadar Türk çöpçüler tarafından korunmuş. Başka türlü silah alacağı kişilere temas edemezdi. Kız yurt dışından geldiği için, kayıtlarda ismi ya da cismi olmayacağı için, çünkü sizin için paketinden yeni açılmış sıfır birisini kullanmama şansları yok, hiçbir şey elde edemeyeceğiz. Yani ipucu yok, delil yok. Kız ölmemiş olsa, sorgulasak da ulaşacağımız bir şey yok. Her şey şifreli.
Ee, ne yapacağız? Elimizi kolumuzu bağlayıp oturacak mıyız?
Ben sadece operasyona dair analiz yapabilirim. Üst politikalarınızı siz oluşturacaksınız. Hangi konjektürde sizi kimin yok etmek isteyeceğini siz analiz edeceksiniz. Benim size sunabileceğim yegane teklif, sizin yaşama şansınızı arttırmak.
Nasıl? Hangi yolla?
Bunun için de yegane yol var kanaatimce. Olağanüstü durumu ilan etmek. Sizin ölme ihtimaliniz olağanüstü şartlar getireceği gibi, bunun da olağanüstü kuralları olacaktır. Eğer bana bu olağanüstü hali yönetme yetkisi verirseniz, sizi tehlikelerden koruyabileceğim gibi sağlıklı analiz yapma imkanı da vermiş olurum.
Olağanüstü hal şartları nedir Polat?
Eve bütün giriş ve çıkışları yasaklayacağım. Tanıdığımız yahut tanımadığımız kimseye güvenemeyiz. Evin güvenlik politikasını baştan aşağı gözden geçireceğim. Eksikleri giderip aksayan ayakları kesip atacağım. İnsanlar bundan şikayet edeceklerdir. Baskıdan hoşlanmayacaklardır. En yakınlarınız bile. Buna dayanabildiğimiz oranda muhakkak iç disiplini sağladığımız gibi dışarıdakilere de açık verme imkanı yaratmış olacağız.
Benden yana bir sıkıntı olmaz. Sayın Karahanlı'nın can güvenliği için ne gerekiyorsa yapılması inancındayım.
Sizi kastetmemiştim.
Anlıyorum.
Sanırım dayanabiliriz buna. Umarım.
Bütün programlarınızı yeniden gözden geçireceğiz. Nerelere gidip nerelere gitmeyeceğinize birlikte karar vereceğiz.
Sayın Karahanlı'nın bir aylık programı bir ay önceden belirlenir.
En tehlikelisi de bu. Herkes Sayın Karahanlı'nın atacağı adımları bir ay öncesinden biliyor.
Ama en güvendiğimiz ekipler bunları hazırlıyor.
Karar sizin. Benim size önerdiğim sistemde güvenebileceğiniz sadece iki kişi var.
Neticede ben bir iş adamıyım. Bu söylediklerini kabul etmek kaos yaratacaktır.
Polat'ın da istediği bu galiba. Baron şu anda ölmüş olsaydı ne olacaktı?
Kaç kişi kendi cenazesini seyretmiştir ki?
Ben.
Ben daha önce bana ait hiçbir yetkiyi hiç kimseye devretmedim Polat. Umarım ne kadar riskli bir sorumluluğa talip olduğunun farkındasındır. Senin tezin aslında beni, beni öldürmek isteyenlerin çok yakınımdakiler bile olabileceğini hazırlamak. Bunu kaldırabilmek çok güç. Ancak ben bununla bile yüzleşmeye hazırım. Yetki senin.
Nereden buldu Safiye Hanım sizi?
İnternette makaleme rastlamış. Temas kurdu. Muayene için geldim. Ve Nergis Hanım'ın tedavisine başladık.
Nergis Hanım'ın neyi var?
Bu hastamla benim aramda.
Nergis Hanım ve Safiye Hanım haricinde bu evde kimlerle konuştunuz?
Mehmet Karahanlı'yla, Kılıç Bey'le... Neden beni sorguluyorsunuz?
Nergis Hanım'ın iyileşme sürecinde bize uzaktan destek vermenizi isteyeceğiz sizden doktor bey.
Bu mümkün değil. Hem de her şeyin iyiye gittiği noktada.
Mümkün.
Bunu aileden herhangi biri bana ifade edebilir mi?
Şansınızı zorlamayın doktor. Bir aylık programı ve ilaçları yazın lütfen. Gerektiği hallerde biz size ulaşırız. Ve lütfen beni bir hastanız olarak düşünün. Her şey aramızda kalsın.
Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz?
Mademoiselle, n'entrez plus jamais dans ma chambre sans sonner la porte.
Ici c'est ma maison.
La porte. Seulement sonner la porte.
Ne zannediyor kendini bu?
Her şey için teşekkür ederiz doktor.
Önemli değil.
Doktor bey annenizin bir aylık tedavisi için gereken şeyleri bırakacak. Bu sürede kendisi buraya gelmek zorunda kalmayacak Safiye Hanım.
Bakın Polat Bey, doktorun annemle görüşmesini ben istedim. Buna babam bile karşı çıkmadı.
Doktor beyi uğurladıktan sonra tartışabilir miyiz hanımefendi?
Sizi arayacağım Levent Bey. Çok özür dilerim. Beyefendi adına da. Bir yanlış anlaşılma söz konusu.
Aile meselesi. Benimle ilgili değil. İyi günler.
Sen kim oluyorsun da annemin doktorunu bu evden kovuyorsun?
Misafirinizi geçirir misiniz Safiye Hanım? Ben buradayım, sizi bekliyorum.
Önümüzdeki hafta Avrupa Birliği ve müzakere süreciyle ilgili konferans serisi var.
İptal.
Vakfın daveti var. Yurt dışından önemli iş adamları gelecek.
Vekalet edecek kimse var mı sizin yerinize?
Mütevelli heyeti başkanı var. Ama bizzat katılmamda fayda var.
Vekaleten sizi temsil etsinler. Güvenliği sağlamak çok zor. İptal.
Rezil oluruz.
Şimdiden bildirelim Kılıç. En azından bazıları gelmesin. Biz onları ziyarete gideriz.
Yurt dışına çıkışlarınız kesinlikle uygun değil.
Neden?
Biz sizi asla koruyamayız dışarıda. Özel güvenlik şirketlerine şu anda güvenemeyiz.
Anlaşılan Kılıç, hepsi iptal.
Yılbaşı programı.
İptal.
Çıkmamız lazım, geç kalıyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
Konsey toplantısı var.
Asıl o iptal.
Bu mümkün değil. Katılmadığım bir tek konsey toplantısı yok. Olamaz da.
Bence de olamaz. İptal edin.
O kadar da değil Polat. Onlar bizim kardeşimiz.
Testere Necmi'yi ben öldürdüm. Sizin kardeşinizdi. Size ihanet etmişti.
Konsey toplantısına gitmemem için bana geçerli nedenler söyle.
Bırakın kaos olsun. Herkes inandığı şekilde düşünsün. Siz de sizsiz nasıl olacağını görün.
Kendi içimizde kaos çıkarmak. Hele şu şartlarda. Bize zarar verir.
Biz şu anda burada üç kişiyiz. Ve bu bize zarar vermez.
Ben konsey toplantısına gitmeyeceğim. Kılıç iptal edildiğini söyleyecek ve
Ve göreceğiz. Sadece bekleyeceğiz ve göreceğiz.
orada bilfiil kimse bana zarar vermez, veremez.
Bilemeyiz.
Polat, camlar kurşun geçirmez. İçeriye girene kadar on aletten geçiyorsun. Oradaki en genç hizmetli yirmi yıldır orada. Toplantıdan önce her yer didik didik aranıyor. Dinleme yapılıp yapılmadığı kontrol ediliyor. Burada ne olabilir?
Diyelim ki ben konsey üyesiyim. Sayın Karahanlı'yı yok etmek istiyorum.
Toplantı iptal. Bir daha bu bıçağı çıkarma.
Beklemiyordum. Yoksa bu bıçağı kalbine sokardım.
Artık her şeyi beklemeliyiz. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Geciktiniz Kılıç. Sayın Karahanlı nerede?
Sayın Karahanlı'nın toplantıya katılamayacağını ve toplantıyı iptal ettiğini bildirmek için buradayım.
Hayırdır?
Gerekçesini daha sonra kendisi bizzat açıklayacak.
Önemli konular vardı.
Sayın Karahanlı'nın kararı bu. Toplantı iptal.
Lütfen bir süre Polat'ın yaptıklarını tartışma Safiye.
Neden?
Güvenlik.
Yeniden böyle bir şey olmasından mı korkuyorsunuz?
Her an her şey olabilir.
Burası güvenli değilse yurt dışına gideriz.
Mümkün değil.
Annemle ben gideyim.
Hayır Safiye. Hepimiz buradayız. Evimizi dinlemişler. Kimin kim olduğunu biliyorlar. Artık hepimiz tehlikedeyiz.
Ne yapacağız? Sürekli evde mi oturacağız?
Hayır. Yemek de yiyeceğiz. Akşama misafirimiz var.
Kim?
Polat.
Ne misafiri? Ev sahibi o. Çok saçma.
Efendim, Sayın Vanunu geldi, sizinle görüşmek istiyor.
Müsaadenizle.
Görüşmeniz uygun değil efendim.
Bunu Samuel'e açıklayamam Polat.
Ben açıklarım efendim. Müsaadenizle. Sayın Karahanlı adına buradayım. Polat Alemdar. Buyurun. Sizi dinliyorum.